Arizona'daki Kitt Peak Ulusal Gözlemevi araştırmacıları iki bin yirmi ikide bugüne kadar gördüğümüz hiçbir şeye benzemeyen bir gezegen keşfetti. Dünya'dan beş yüz seksen ışık yılı uzaklıkta bulunan T O I otuz yedi elli yedi b, Jüpiter'den bir buçuk kat daha büyük bir yarıçapa sahip. Bilim insanları başka bir sınıflandırma uygun olmadığı için onu bir gaz devi olarak tanımladı. İlginç olan şu ki gezegenin yoğunluğu dünyada severek yediğimiz marshmallow'lara benziyor. Bu ilginç gezegen eliptik bir yörüngede hareket ediyor. Yani en yakın yıldızdan düzenli olarak uzaklaşıp tekrar yakınlaşıyor. Yıldız sürekli olarak gezegene radyasyon gönderiyor ve atmosferini yumurta çırpar gibi karıştırıp duruyor. Buna rağmen uzayda daha şaşırtıcı gezegenler var. Şimdi size bazı tuhaf komşu gezegenleri, cehennem benzeri dünyaları ve uzayın en gizemli köşelerini anlatacağım. En tuhaf görünüş. yedi yüz elli ışık yılı uzaklıktaki T R S iki b gezegenini görmek neredeyse imkansız. Uzak olduğundan değil, ışığı yansıtmak yerine neredeyse tamamını yuttuğundan. Dünyadaki en koyu kömür bile ışığın ancak yüzde doksan beşini emebilirken T R S iki b ışığın yüzde doksan dokuzundan fazlasını yutuyor. Üstelik en yakın yıldıza olan uzaklığı sadece dört milyon kilometre, yani Merkür-Güneş mesafesinin onda biri kadar. Bilim insanları hala bu olağanüstü karanlığın sebebini tam olarak açıklayamıyor. Ancak bu gezegene rakip olabilecek başka bir aday buldular. Başak takım yıldızında ve elli yedi ışık yılı uzaklıkta bulunan Gliese beş yüz dört b ile tanışın. En yakın yıldıza olan mesafesi Jüpiter-Güneş mesafesinin dokuz katı. İlk bakışta karanlık bir dünya gibi görünse de aslında içinden ışık yayıyor. Bu özellik dev gezegenlerin genel özelliklerine tamamen ters düşüyor. Normalde bu tür gezegenler yıldız ışığını sadece yansıtır. Kendi ışıklarını üretmezler. Bilim insanları bu ilginç durumu gezegenin genç yaşına bağlıyor. Bir demircinin örsündeki kor gibi. Henüz yeterince soğumamış olabilir. Peki neden bu tür parıldayan gezegenlere çok az rastlıyoruz? Görünen o ki Gliese beş yüz dört b tahmin ettiğimizden çok daha fazla sır barındırıyor. Ve bunları henüz çözebilmiş değiliz. Aynı durum bizden kırk iki ışık yılı uzaklıktaki G J on iki on dört b için de geçerli. Bilim insanları uzun yıllar uzayda su olup olmadığını merak ederken karşılarına tamamen okyanuslardan oluşan bir gezegen çıktı. G J on iki on dört b dünyanın üç katı büyüklüğünde bir gezegen ve üzerindeki suların ağırlığı toplam kütlesinin yüzde onunu oluşturuyor. Karşılaştırmak gerekirse dünyadaki su oranı bunun yalnızca yüzde sıfır nokta sıfır beşi kadar. Uzmanlar bu olağanüstü gezegende okyanusların bin altı yüz kilometre derinliğe ulaşabileceğini düşünüyor. Düşünün ki dünyadaki en derin nokta olan Mariana Çukuru bile sadece on bir kilometre derinliğinde.
İnsanlık tarihi boyunca kendi okyanuslarımızın bile ancak yüzde beşini keşfedebildik ve hala derinliklerde yaşayan birçok canlı türü bizim için gizemini koruyor. Yani G J on iki on dört B'yi araştırmak için insanüstü bir çaba harcamak gerekir. Tabii okyanuslara tek sahip gezegen bu değil. Kepler on B'de neredeyse tamamen okyanuslarla kaplı. Ancak buradaki okyanuslar sudan değil, lavdan oluşuyor. Bizden beş yüz altmış ışık yılı uzaklıktaki bu gezegen yıldızına çok yakın bir yörüngede dönüyor. Bu yüzden yüzey sıcaklığı bin beş yüz santigrat dereceye kadar çıkabiliyor. Bu aşırı sıcaklık gezegenin kayalık yapısını eritip onu devasa, yakıcı bir okyanus haline getirmiş. Dünyadan beş kat daha ağır olan Kepler on b çoğunlukla erimiş demirden oluşuyor. Bu yapısı onu hem çok büyük yapıyor hem de okyanuslarına parlak kırmızı bir renk veriyor. Belki de atalarımızın cehennem fikrini ilk düşündüklerinde akıllarında tam da böyle bir görüntü vardı. Siz ne dersiniz? Bazen geçmişin en inanılmaz efsaneleri bile uzayın derinliklerinde gerçeğe dönüşebiliyor. İnsanlar bir zamanlar altın ve mücevherlerle dolu efsanevi El Dorado şehrini hayal ederdi. Peki ya tamamı elmastan oluşan bir gezegen olduğunu duysalardı ne düşünürlerdi? Dünyadan beş kat büyük olan P S R J on yedi on dokuz on dört otuz sekiz b bizden dört bin ışık yılı uzaklıkta bulunuyor. Bilim insanları gezegenin karbondan oluştuğunu düşünüyor. Yüzeyindeki muazzam yer çekimi ve basınç zamanla karbon moleküllerini sıkıştırarak gezegeni dev bir elmasa dönüştürmüş. Bu ilginç gezegen eskiden bir yıldızdı. Bu yüzden bir disko topu gibi parlak olması çok normal. Dahası bu sistem iki yıldızlardan oluşuyordu. Bir beyaz cüce ve bir pulsar. Pulsar diğer yıldızı yutup süpernova oldu. Beyaz cücenin kütlesinin yüzde doksan sekizi bu patlamada yok oldu. Ve geriye kalan parçalardan bu devasa elmas oluştu. Bu kadar benzersiz ve birbirinden farklı öte gezegenler varsa kim bilir iklimleri ne kadar şaşırtıcıdır. En sıra dışı hava koşulları. Şemsiyenizi unuttunuz diye üzülmeyin, bazı gezegenlerde hava durumu çok daha zorlu. WASP yetmiş altı b, bilim dünyasını şaşırtan gezegenlerden bir diğeri. Evrendeki en ağır elementlerden biri olan baryumun tespit edildiği ilk öte gezegen olmasının yanı sıra olağanüstü hava koşullarıyla da araştırmacıların dikkatini çekiyor. WASP yetmiş altı b'nin bir yüzü sürekli yıldızına dönük. Bu yüzden sıcaklık iki bin beş yüz dereceye kadar çıkabiliyor ki bu demirin erime noktasından bin derece daha yüksek. Gezegen demir bakımından ve burada metal sadece eritmiyor, buharlaşıyor. Asıl ilginç olan şey ise sonrasında oluyor. Bu buhar gezegenin karanlık tarafına geçtiğinde yoğunlaşıp bulutlar oluşturuyor ve gezegene demir yağıyor. Bilim dünyası bu ilginç olayı gölgede bırakabilecek sadece birkaç öte gezegen tanıyor. H D yüz seksen dokuz yedi yüz otuz üç b bunlardan biri. Bu gezegenin atmosferi biraz daha serin. Yalnızca sekiz yüz elli dereceye kadar ısınıyor. Atmosferinde bolca silikat parçacığı var. Bu parçacıklar yüksek sıcaklıkta eriyip cam damlacıkları halinde yağıyor. Demir yağmuruna kıyasla kulağa o kadar da korkunç gelmiyor değil mi? Ama bir dakika. Bu gezegendeki rüzgarlar saatte sekiz bin yedi yüz kilometre hızla esiyor.
Bu koşullarda cam damlacıkları yere düşmek yerine yatay uçuyor ve gezegenin yüzeyinde ne varsa adeta bir testere gibi kesiyor. Öte yandan bir de gerçek anlamda cehennem diyebileceğimiz başka bir dev gezegen var. Bilim insanları Kelt dokuz B'yi tam da bu yüzden cehennemden gelen gezegen olarak adlandırıyor. Şu ana kadar keşfedilmiş en sıcak yer burası. Kuğu takım yıldızlarında ve dünyadan altı yüz elli ışık yılı uzaklıkta bulunan Kelt dokuz B'nin sıcaklığı dört bin üç yüz derecenin üzerine çıkıyor. Bu birçok yıldızın yüzeyinden bile daha sıcak. Yıldızının çok yakınında döndüğü için bu kadar sıcak olan gezegende bir yıl dünyadaki bir buçuk güne denk geliyor. Yani dünyada otuz yaşındaysanız Kelt dokuz B'de yedi bin üç yüz yaşında sayılırsınız. Bu aşırı sıcaklık molekülleri parçaladığından uzay araçlarımızın bu gezegene yaklaşması imkansıza yakın. Bilim insanları yakın gelecekte gezegenin kendi kendini yok edeceğini düşünüyor. Ama Kelt dokuz B yok olurken bile diğer bazı gök cisimlerinin parlaklığına erişemeyecek. İnanılmaz uzun bir isimli Simpjo yüz otuz altı elli altı nokta beş artı sıfır doksan üç üç yüz kırk yedi herhangi bir yıldızın çevresinde dönmüyor. Bu yüzden tam bir münzevi. Bizden sadece yirmi ışık yılı uzaklıkta olan bu gök cisminin manyetik alanı dünyanınkinden dört milyon kat daha güçlü. Uzaydan gelen herhangi bir madde bu gezegenin yörüngesine girdiğinde yer çekimi ve manyetik alan etkisiyle hemen parçacıklardan oluşan bir çorbaya dönüşüyor. Bu süreç ilginç bir olaya yol açıyor. Eğer bir gün kendinizi bu gezegende bulursanız gökyüzünde her saniye kutup ışıklarından binlerce kat daha parlak ışıkların çaktığını göreceksiniz. Şimdi de atmosfer özellikleri nedeniyle yakınına bile yaklaşılamayan başka bir gök cismine bakalım. Bizden bin ışık yılı uzaklıktaki WASP yüz üç b adlı gaz devi. Hem büyüklük hem de kütle bakımından Jüpiter'in iki katı ama en ilginç özelliği bu değil. Çoğu gezegenden farklı olarak WASP yüz üç b yuvarlak değil. Daha çok bir rugby topuna benziyor. Bu şeklini yıldızının inanılmaz güçlü yer çekiminden alıyor. Yerçekimi o kadar güçlü ki gezegeni kutuplardan adeta ezmiş. Yıldız bununla da kalmıyor. WASP yüz üç B'yi resmen kavuruyor. Gezegen o kadar ısınıyor ki her saniye bin Gize piramidi ağırlığında kütle kaybediyor. Bir uzay aracı buraya inmeye kalkarsa gezegenin radyasyonu onu uzaya geri püskürtür. WASP yüz üç B'nin yörüngesi sadece on kilometre daha geniş olsaydı bu olağanüstü manzarayı göremezdik. O durumda en yakın yıldızın yerçekimi etkisi çok daha zayıf olurdu. Tabii bundan daha da çılgın yörüngelerde dönen öte gezegenler de var. En tuhaf yörüngeler. T O I yirmi bir sıfır dokuz b Dünyadan sekiz yüz altmış ışık yılı uzaklıkta bulunuyor. Jüpiter'den yaklaşık beş kat daha ağır ve çevresinde döndüğü yıldız Güneş'in iki katı büyüklüğünde. Bu gaz devi evrende bilinen en kısa yörüngeye sahip. Yüzeyinde bir yıl sadece on altı saat sürüyor. Son veriler gezegenin çok daha hızlı hareket etmeye başladığını ve yıldızına doğru yaklaştığını, yani bu sürenin daha da kısalabileceğini gösteriyor.
Üstelik hızı, araştırmacıların bu tür bir cisimden gördüğü tüm hız rekorlarını kırıyor. Saniyede yedi yüz elli kilometreden fazla. NASA'nın Goddard Uzay Uçuş Merkezi'nden gökbilimci Ian Wong, iki yıl içinde yıldızın kendi gezegenini yuttuğuna şahit olabileceğimizi düşünüyor. Uzay standartlarında bu inanılmaz hızlı bir süreç. Gerçi bazen bir gezegen aniden hızlandığı için değil, tam tersine çok yavaşladığı için yok olmaya mahkum olabiliyor. Geçenlerde Kepler on altı elli sekiz b yörünge hızının onda birini kaybetti. Kulağa önemsiz geliyor değil mi? Bu uzay cisminin yörüngesinin ana yıldızına ne kadar yakın olduğunu düşününce durum değişiyor. Hızı bu şekilde azalmaya devam ederse gezegen yakında yıldızın çekim gücüne direnemeyecek ve yıldızın içine düşecek. Bir de aynı anda üç yıldızın çekim kuvvetiyle boğuşmak zorunda olan gezegenleri düşünün. Kuğu takım yıldızlarında. Bizden yaklaşık iki bin ışık yılı uzaklıktaki K O I beş A B gezegeni bunlardan biri. Bir yıldızın etrafında dönerken o yıldız da başka bir yıldızın çevresinde dönüyor. Üstelik uzakta diğer ikisini ve gezegeni yörüngelerinde tutan üçüncü bir yıldız daha var. K O I beş A B'ye gitme şansımız olsaydı gökyüzünde aynı anda parlayan devasadan minicik boyutlara varan üç güneş görecektik. Fakat bilim insanları kendilerine daha iddialı bir hedef koydu. üç değil dört yıldızlı bir sistem bulmak. Ve sonunda bunu başardılar. Dünyadan beş bin ışık yılı uzaklıktaki P H bir gezegenini profesyonel araştırmacılar değil, gezegen avcıları bilim projesinin amatör gökbilimcileri keşfetti. Bu platform uzay teleskoplarından gelen ham verileri depoluyor. Yani biraz şansla herkes yeni bir gök cismi keşfedebilir. P H birin yörünge eğrisinin tam boyutlarını henüz bilemesek de bunun için daha detaylı araştırmalar gerekiyor. Bu gezegenin yörüngesinde aynı anda dört güneş bulunuyor. Uzayda tek başına dolaşan ilginç gök cisimleri de var. H D yüz altı dokuz yüz altı b bunlardan biri. Jüpiter'in on bir katı kütleye sahip bu dev öte gezegen, Dünyadan üç yüz ışık yılı uzaklıktaki Güney Haçı Crux takım yıldızlarında yer alıyor. Gökbilimciler bu gezegeni bulduktan sonra yörüngesini çözmeye bayağı kafa patlattılar. Yüzey sıcaklığı bin beş yüz santigrat dereceye ulaşan bu cismin normalde bir yıldızın çevresinde dönmesi gerekirdi. Ama bu gezegen yapayalnız, yakınında hiç yıldız yok. Bilim insanları bir süre sonra uygun bir yıldız adayı buldular. Ama o da gezegenden doksan altı milyar kilometre uzaklıktaydı. Bu mesafe Güneş'le Neptün arasındaki uzaklığın yirmi katı. Olağan dışı sıcaklığının nedeni ise gezegenin henüz çok genç olması. Dünyadan üç yüz elli kat daha genç olan bu uzay cismi soğumak için yeterli vakit bulamamış. Yine de izlediği yörünge düşünüldüğünde bu bebeğin ileride soğuk ve buzlu bir dünyaya dönüşme ihtimali var. Bizden bin ışık yılı uzaklıktaki gaz devi H R elli bir seksen üç b'nin yörüngesi en azından tahmin edilebilir durumda. Öyle tuhaf bir yörüngesi var ki önce yıldızına aşırı yaklaşıp sonra sistemin en uzak köşelerine kadar uzaklaşıyor. İlginç olan aynı yıldızın çevresinde dönen diğer gezegenlerin gayet normal davranması. Bu gezegeni güneş sistemimize koysak sürekli diğer gezegenlere çarpacak şekilde hareket ederdi. Bilim insanları bu düzensiz hareketleri nedeniyle ona kamçı gezegeni adını takmışlar.
Bu gezegenler sıradan görünüyor ama Dünya'dan üç yüz seksen ışık yılı uzaklıktaki T O I yirmi bir seksen b ilk bakışta Jüpiter'in ikizi gibi görünüyor. Ama Jüpiter'le aynı boyutta olmasına rağmen ondan üç kat daha ağır. Ki bu gaz olan bir gezegen için oldukça fazla. Üstelik T O I yirmi bir seksen b'nin yörüngesi bugüne kadar keşfedilen tüm gaz devlerinden çok daha geniş. Yıldızlardan bu kadar uzak olmasına rağmen yüzey sıcaklığı seksen santigrat derecede sabit kalıyor. Bu sıcaklık diğer dev gezegenlere göre bir hayli düşük. Özel donanımlarla insan bile yaşayabilir burada. Acaba kalın gaz tabakalarının altında gizli bir vaha mı var? Gezegenin beklenmedik ağırlığını açıklayabilir bu. Bazen farklı atmosferlerin ardına bakmak için gelişmiş teleskoplara gerek kalmıyor. kırk ışık yılı ötedeki G J on bir otuz iki b, dünyadan biraz daha büyük, seyrek bir hidrojen atmosferi olan kayalık bir gezegen. Sıradan bir görüntüsü var ama bu gezegenin ikinci bir atmosferi bulunuyor. Eskiden daha kalın bir helyum tabakası nedeniyle çok daha büyükmüş. Ama yörüngesinde döndüğü genç ve yakıcı yıldızın güçlü radyasyonu onu çıplak bir çekirdeğe dönüştürmüş. Yine de pes etmemiş ve kısa sürede volkanik etkiler sayesinde ikinci bir atmosfer oluşturmuş. Üstelik hala duracak gibi görünmüyor. Bilimsel veriler G J on bir otuz iki b'nin atmosferinin her yıl ciddi oranda genişlediğini gösteriyor. Bazı gök cisimleri böyle köklü değişimler geçirirken bazıları da milyarlarca yıl hiç değişmeden kalabiliyor. Akrep takım yıldızında on iki bin beş yüz ışık yılı uzaklıktaki bu gezegene bilim insanları kutsal kitaplara göre bin yıla yakın yaşamış olan İncil karakteri Metuşelah'ın adını vermiş. Bu isim tesadüf değil. Bu gök cismi on üç milyar yaşında, yani neredeyse evrenle yaşıt. Üstelik uzayın en zorlu bölgelerinden birinde bulunuyor. Metuşelah her yıl iki yüzden fazla şiddetli deprem ve manyetik fırtınaya göğüs geriyor. Dünyadan bin iki yüz ışık yılı uzaklıktaki Kepler otuz altı b gezegeni sürekli küçük kardeşi Kepler otuz altı c'ye zorbalık yapıyor. Bu iki gök cismi hem birbirlerinin hem de yıldızlarının yörüngesinde dönüyor. Aralarındaki mesafe en aza indiğinde büyük gezegenin kütle çekimi ve manyetik alanı küçük kardeşte depremleri, volkanik patlamaları ve yangın fırtınalarını tetikliyor. Küçük gezegen kendine gelir gelmez felaketler yeniden başlıyor. Bu olaylar her doksan yedi günde bir tekrarlanıyor ve bu döngü binlerce yıldır sürüyor. Oldukça toksik bir aile ilişkisi ama kimsenin umrunda değil gibi görünüyor. Bu gezegenlerin aksine birbirleriyle hiç geçinemeyen ve uzlaşmaya yanaşmayan komşu uzay devleri de var. Dünyadan dört yüz ışık yılı uzaklıktaki J on dört sıfır yedi b sıradan bir gezegen sayılır ancak öyle içine kapanık bir yapısı var ki çevresinde devasa bir halka sistemi oluşturmuş. En büyük halkasının yarıçapı doksan milyon kilometre. Buna karşılık Satürn'ün en büyük halkası bundan iki yüz kat daha küçük, sadece dört yüz seksen bin kilometre. J on dört sıfır yedi b Güneş sistemimizde Satürn'ün yerini alsaydı dünyadan bakan insanlar gökyüzünde bulutlar yerine onun halkalarını görürdü. Şu anda bu gök cismi sadece kendi yıldızını rahatsız ediyor. Bilim insanları yakın zamanda gezegenin halkalarının neden olduğu ve en yakın ışık kaynağını engelleyen elli altı günlük bir tutulmaya tanık oldular.
Araştırmacılar her ay giderek artan sayıda ilginç öte gezegen keşfediyor. Yakın zamanda fırlatılan James Webb Uzay Teleskobu bu çalışmalara büyük hız kazandırdı. iki bin yirmi üç yılında bizden kırk ışık yılı uzaklıktaki L H S dört yüz yetmiş beş b gezegenini tespit etti. Bu gezegeni özel kılan şey boyutunun aynı olması sebebiyle bir gün dünyanın yerini alma potansiyeli. Üstelik ilk araştırmalar atmosferinin ve sıcaklığının dünyadakine çok benzediğini gösteriyor. Ne dersiniz? Sizce bavulları toplama vakti geldi mi?